Hepinize merhaba arkadaşlar. İspanya'nın Mallorca adasındayım ve yanımda da yepyeni Opel Frontera var. Hatırlayanlarınız olacaktır. Bu otomobilin dünya premieri İstanbul'da gerçekleştirilmişti. Yani yeni Frontera dünya otomotiv basınının karşısına canlı canlı ilk kez İstanbul'da çıkmıştı. Aracın uluslararası basın test sürüşü organizasyonu ise Mallorca'da gerçekleştiriliyor. Yepyeni bir otomobil, ancak belli bir yaşın üzerinde olanlar bilir, ismi yeni değil. Opel 1991 ile 2004 yılları arasında Frontera isimli bir SUV model üretmişti. O dönem markanın ülkemizdeki tek SUV otomobiliydi. Daha farklı bir segmentte yer alıyordu, daha büyük bir araçtı ve dönemin tasarım trendlerine uygun olarak arazi aracı kimliğine daha uygun bir forma sahipti. Ayrıca Sport adında iki kapılı bir versiyonu da bulunuyordu. Şimdi Frontera Sport dediğimde muhtemelen sizin de zihninizde o yeşil renk Frontera Sport canlanmıştır. Çünkü o dönem o otomobil oldukça sükse yapmıştı. İşte bu otomobilin aslında o otomobille pek bir alakası yok. Yanımda duran Frontera yepyeni bir model, küçük SUV segmentinde yer alıyor ve daha şehirli, ayrıca segmentinin en büyük otomobillerinden biri. Her ne kadar küçük bir SUV olsa da uzunluğu 4385 mm. 7 kişilik bir versiyonda sahip, yani küçük SUV segmentinde 3. koltuk sırası sunabilen bir otomobille birlikteyiz. 7 kişilik Frontera'nın ülkemize gelip gelmeyeceğiyle ilgili henüz bir bilgi yok. Ancak buradaki 5 kişilik versiyonun ilkbahar aylarından itibaren Türkiye yollarında olacağı açıklanıyor. Frontera Edition ve GS olmak üzere iki donanım seviyesi ve ilk etapta biri elektrikli iki farklı motor seçeneğiyle gelecek. Boyutları itibariyle markanın model gamında Mokka ile Grandland arasında konumlanıyor, ancak fiyatlarının Mokka'dan daha düşük olacağı söyleniyor. Tüm bunlardan sürüş sırasında bahsedeceğim. Ancak gelin önce otomobilin tasarım detaylarına, bagajına ve kabin özelliklerine birlikte bakalım. Şimdi size bu detayları göstermek için kameranın arkasına geçiyorum. Frontera'nın yüzü markanın diğer modelleriyle oldukça benzer. Burada yine Opel Vizör ön tasarımı görüyoruz. Ortada siyah bir panelimiz var. Bunun tam ortasında da Opel'in yeni şimşek logosu yer alıyor. Farlarımız Eco LED. Bu araçta Matrix LED farlar sunulmuyor. Gündüz aydınlatmalarımız da yeni Astra ve Grandland'le oldukça benzer. Bu araçta Opel Vizör Mokka'ya göre biraz daha geniş tasarlanmış. Çünkü aracın önü daha yüksek, oldukça heybetli bir duruşa sahip. Zaten bu aracın boyutları da küçük SUV segmentindeki birçok modelden daha büyük. Mokka ile karşılaştırdığımızda uzunluğu yaklaşık olarak 23-24 cm kadar daha fazla. Tavanına baktığımızda bu şekilde iki tane oluk görüyoruz. Bunlar aracın SUV kimliğine vurgu yapan detaylar. Tıpkı gövdeyi çepeçevre saran boyasız plastik parçalar gibi.
Jantlarımız 17 inç. Bu jantlar GS donanım seviyesinde geliyor. Ön tamponda şöyle bir detayımız var. Ancak bu detay fonksiyonel değil arkadaşlar. Tamamen tasarım odaklı. Ön ızgarada da asimetrik şekilde yerleştirilmiş bal peteği formlu detaylar bulunuyor. Bence önden gayet şık bir görünüme sahip. Bir de arka bölüme bakalım. Aracın arkası Mokka'ya göre daha dik bir forma sahip. Bu da aracın bagajı ile ilgili bize bazı ipuçları veriyor. Çünkü bu otomobil bagaj konusunda da oldukça iddialı. Arkadaki tasarım diğer Opel modellerine hiç benzemiyor. Burada iki parçalı bir stop grubuna yer verilmiş. Fark ettiğiniz gibi bu araçta da tıpkı Grandland'de olduğu gibi krom detaylar bulunmuyor. Opel çevreci bir materyal olmadığı için Frontera'da da krom kullanmamış. Bunun yerine arkadaki marka logosu ve model ismi parlak siyah tercih edilmiş. Hazır buradayken aracın bagajına da bakalım. Elektrikli bir bagaj kapağımız yok. Kapağın ardında tam 460 litrelik bir hacim bulunuyor. Küçük SUV segmentinde genellikle 380-400 bilemediniz 420 litrelik bagaj hacimleriyle karşılaşıyoruz. Bu yüzden Frontera'nın 460 litrelik bagajı gerçekten de büyük. Ayrıca arka koltukları yatırdığınızda bu hacmi 1600 litreye kadar çıkarabiliyorsunuz. Buna ek olarak bagaj zeminini iki farklı seviyede ayarlamak da mümkün. Yani isterseniz zemini buraya taşıyabiliyorsunuz. Bu da yine kullanışlılığı arttıran bir detay. Şimdi bir de gelin otomobilin arka koltuğuna bakalım. Çünkü Frontera'nın iddialı olduğu bir diğer konu da arka koltuktakileri ilgilendiriyor. Bu otomobil küçük SUV segmentinin en iyi diz mesafelerinden birini sunuyor. Ayrıca baş mesafesi konusunda da oldukça cömert. Zaten gördüğünüz gibi aracın tavanı çok yüksek. Burada çok fazla detay olmadığını görüyoruz. İki tane USB-C girişimiz var. Klima ile ilgili herhangi bir ayar yok. Şaft tüneli de çok yüksek sayılmaz. Yani burada 3 kişi rahatlıkla seyahat edebilir. Bu arada Frontera'da herhangi bir cam tavan sunulmuyor. Kapı içlerine baktığımızda da burada sert plastikler kullanıldığını görüyoruz. Ancak zaten bu segmentte birçok marka arka bölümde sert plastiklere yer veriyor. Ön tarafa bakalım. Evet, Frontera'nın ön bölümü de oldukça ferah görünüyor. Ancak arkadaki gibi aracın ön kapı içlerinde de yine sert plastiklere yer verilmiş. Ancak üst bölümde daha farklı bir kaplama kullanılarak buradaki görsel kalite algısı iyileştirilmiş. Aynı şekilde ön konsolun üst bölümü de yine sert plastikten. Koltuklarımız Opel'in IntelliSeats olarak adlandırdığı ergonomik koltuklar. Orta bölümü tıpkı bisikletlerde olduğu gibi omuriliği destekleyecek şekilde tasarlanmış. Gerçekten de oldukça konforlu koltuklar. Aracın içerisinde %85 oranında geri dönüştürülmüş materyaller kullanılmış. Yani otomobilin çevreci yanı içeride de aynı şekilde devam ediyor. Aracımızı çalıştıralım.
Bu arada şunu göstermek istiyorum. Aracı bu şekilde bir anahtarla çalıştırıyorsunuz. İlerleyen dönemlerde bir start stop butonuna yer verileceği söyleniyor. Yolcunun hemen önünde şöyle bir eşya gözü var. Burada kaymayan bir plastiğe yer verilmiş. Yani buraya koyduğunuz eşyalar sağa sola savrulmuyor. Bu eşya gözünün devamı niteliğinde sürücünün önünde de şu şekilde küçük bir bölme yer alıyor. Buraya bozuk paralarınızı koyabilirsiniz. Havalandırma menfezleri Opel Astra'da olduğu gibi ekranın altına yerleştirilmiş. Burada da herhangi bir krom detay yer almıyor. Bu sayede biraz gizlenmiş gibi görünüyor. Ancak bence yine de biraz daha kibar bir tasarıma sahip olabilirdi. Özellikle yolcu tarafındaki havalandırma menfezleri biraz göze batıyor. Ortaya baktığımızda burada klima kontrollerini görüyoruz. Tek bölgeli bir klimamız var. Bunun altında kablosuz telefon şarjı alanı bulunuyor. Bunun hemen önünde de 2 adet bardaklığa yer verilmiş. Burada pratik bir detay var. Bu bardaklığın iki yanında şu şekilde lastik bir parça bulunuyor. Bu parçayı isterseniz şuradan çıkarabiliyorsunuz. Yanlarda kancaları var. Bu parça sayesinde buraya bir tablet sabitlemeniz mümkün. Araçta 2 adet 10 inçlik ekran bulunuyor. Biliyorsunuz bu panel Opel'in Pure Panel olarak adlandırdığı tek parça ekran konsepti. 10 inçlik dijital gösterge standart. Bilgi eğlence sistemi ise Avrupa'da üst donanım seviyesinde sunuluyor. Edition versiyonunda buraya akıllı telefonunuzu sabitlediğiniz bir aparat geliyor. Yani burada ekran yer almıyor. Ancak Edition versiyonunun Türkiye pazarında bu ekranla sunulacağı söyleniyor. Çünkü biz genel olarak ekranları seviyoruz. Yani Opel Pure Panel ülkemizde sunulacak Frontera'larda standart olacak. Hemen direksiyonumuza bakalım. Grandland'de olduğu gibi 3 kollu bir tasarıma sahip. Biraz ince tasarlanmış ancak bu sayede göstergeyi çok rahat bir şekilde takip edebiliyorsunuz. Stellantis'in diğer modellerindeki gibi bu otomobilde de küçük bir vites seçicimiz var. Kullanımı basit ve çok fazla yer kaplamıyor. Evet, kabinle ilgili detaylar bu kadar. Şimdi gelin yola çıkalım ve Frontera'nın motor seçeneklerinden bahsedelim. Evet, yeni Frontera ile yola çıktım arkadaşlar. Görüş açılarım gayet başarılı ve az önce de söylediğim gibi aracın koltukları oldukça rahat. Minderler biraz dolgulu. Yani bunu sevmeyenler mutlaka olacaktır ama bence uzun yolculuklarda konforlu hissettiren, rahat ettiren koltuklara sahip. Ayrıca otomobilin sürüşü de oldukça yumuşak. Yani süspansiyonlar şu tarz tümseklerde gayet iyi çalışıyor. Konfor seviyesi gayet yerinde. Ancak aracın bu yumuşak karakteri tamamen konfor odaklı geliştirildiğini gösteriyor. Şehir içi kullanımına yönelik olarak geliştirilen bir otomobille birlikteyiz. Aracın sürüşündeki şehir otomobili hissiyatı motor seçeneklerinde de kendini gösteriyor. Çünkü bu araçta 44 kWh'lik mütevazi bir batarya bulunuyor ve bu bataryayla menzili 305 km olarak açıklanıyor. Elektrikli motorun gücü de 83 kW yani 113 beygir, torku da 125 Nm.
Bu da performans açısından da bu otomobilin oldukça mütevazı olduğunu gösteriyor. Sıfırdan 100 km hıza 12.1 saniyede çıkıyor elektrikli Frontera ve az önce de söylediğim gibi 305 kilometrelik menzil sunuyor. Bu menzil şehir içinde sıkıntı değil, ancak bu otomobille uzun bir yolculuğa çıkacaksanız maalesef şarj süreniz biraz daha fazla olacaktır. Neyse ki 100 kW'lık DC şarjı destekliyor ve bataryanın %80'e ulaşması 28 dakika civarında sürüyor. Bu arada 54 kWh'lik bataryasıyla 400 kilometreye ulaşan daha uzun menzilli bir versiyonu da olacakmış. Ancak bu versiyon yılın sonlarına doğru Türkiye pazarına gelecek. Yani elektrikli Frontera ülkemize ilk etapta buradaki 44 kWh'lik düşük bataryalı versiyonuyla ithal edilecek. Aracın ülkemize gelecek diğer motor seçeneği ise 1.2 litre hacminde ve 48 volt hafif hibrit teknolojisine sahip. Bu motoru Stellantis'in diğer modellerinden de biliyoruz. 136 beygir gücünde ve 6 ileri şanzımanla kombine edilen bir motor. Aracı 9 saniye civarında 100 km hıza çıkarıyor ve ortalama yakıt tüketimi de 100 kilometrede 5.2 litre olarak açıklanıyor. Bu motorun da daha önce Jeep Avenger'da gördüğümüz 100 beygir gücünde daha mütevazı bir versiyonu var. Ancak o motor muhtemelen ülkemize ithal edilmeyecektir. İçinde bulunduğumuz elektrikli Frontera'yı kısaca özetleyecek olursak şehir içinde sizi tatmin edecektir. Ancak Frontera'nızla uzun yola çıkmak istiyorsanız bence daha büyük bataryaya sahip olan uzun menzilli versiyonu beklemeniz daha uygun olacaktır. Aracın performansına bir bakalım. Pedalı sonuna kadar yapıştırıyorum. Hızlanması bence yeterli ama tabii ki 113 beygir gücünde ve torku da 125 Nm birçok elektrikliden biraz daha mütevazı bir performansa sahip. Eğer Opel modellerine has o dinamik ve çevik sürüş karakterini seviyorsanız bu otomobil yerine Opel Mokka'yı tercih etmeniz daha doğru olacaktır. Çünkü bence Mokka daha çevik bir sürüşe sahip. Tabii bu otomobilin de bazı artıları var. Geniş bir iç mekana sahip, büyük bir bagaja sahip, tam bir aile otomobili. Burada tercih size kalmış. Daha küçük, daha çevik bir Opel mi yoksa daha geniş, daha konforlu ve aile kullanımına daha uygun başka bir Opel mi? Benim Frontera ile ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Videonun başında da söylediğim gibi bu otomobil ülkemize ilkbahar aylarında gelecek. Fiyatı henüz belli değil ama Mokka'dan daha düşük bir fiyat etiketi taşıyacak olması aynı zamanda segmentinin de en uygun fiyatlı modellerinden biri olacağı anlamına geliyor. Ülkemize geldiğinde bu otomobille ilgili daha detaylı bir test videosunu sizlerle paylaşmış olacağız. Videoyu kapatmadan önce kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Otomobille ilgili yorumlarınızı da merak ediyorum. Yazarsanız memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.